Düzgün yap, düzgün.
Bu silgi.
Evet, silgiyle tekrar siliyor musun?
Evet.
Yanlış yaptıklarını silebilirsin. Balonu getirmedin mi çocuğa? Çizgi çalışması yapıyoruz ya Burak'cığım. Evet, şu an Burak çizgi çalışması yapıyor. Yanlış yaptığı için siliyoruz değil mi Burak? Ağzımızda da sakız var cak cak. Değil mi Burak?
Daha bitti. Burada da var. Yanlış kaptım.
Sen ne yapıyorsun Duru?
Çizgi çalışması.
Anne. Çünkü
Burak için yapıyorsun değil mi?
Evet.
Ne? Ne? Ne çalışıyorum pembeyi?
Pembe bunun. Bak bunun. Mavi tokalının.
Ama pembe çok oluyor.
Mavi tokalı bu. Pembe. Pembe balon. Aslında mor bu. Mor balon. Mavi tokalıya getireceksin. Çizgiyi takip et.
Ama anne.
Düzgün çiz Burak. Öyle değil. Bak bunları takip etmen gerekiyor.
Niye?
Yapıp yapıp siliyorsun. Bak ablan ne kadar düzgün yapıyor. Gördün mü ablanı? Bak bitirmek üzere. Neden gülüyorsun? Çünkü sen yapamadığın için değil mi? Hadi sen de yap.
Değiştirelim mi?
Kalemleri mi değiştireceksin? Tamam ablası değiştirin. Ama şimdi daha güzel çizmeye çalış, tamam mı? Başka balonu yap. Başka balonu. Onu yapma. Onda silgi yok. Onda silgi yok. Başka balonu yapın Burak.
Ben şuraya sileyim. Şuraya sileyim. Şey sınır. Şu gitsin. Önce.
Gitti. Dur.
Ver ablana kalemini. O siyah ver o zaman.
Sileyim.